Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemre. Sizlerle birlikte Custom N P C modu nasıl yüklenir onu çekeceğim arkadaşlar. Ama bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videomu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. dokuz Minecraft Custom N P C mod. Evet arkadaşlar, bunu yazıyoruz. Ben bir nokta on iki nokta iki için indiriyorum. Siz bir nokta yedi nokta on sürümü için de indirebilirsiniz. İlk baştaki yere tıklıyoruz. Aşağıda iniyoruz. Evet arkadaşlar. Burada tüm sürümler için var. yedi nokta on da var. on iki nokta iki için indiriyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Custom yüklendi. Siz de Forge her kuruluysa zaten Forge'yi yüklemenize gerek yok. Evet arkadaşlar. Dosyamıza da gidelim. Atalım. Geliyoruz. Mod olan yere geliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Custom'ı atıyoruz. Evet arkadaşlar, ben sadece yüklemesini gösterdim. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.